Evet sevgili takipçilerim, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Stihl MS 180 karbüratör sorununu anlatacağım. Bu 170-180'lerde genel bir sorundur. Bazı karbüratörlerde 170'lerde genelde T vidası, yani şu gaz kelebeğini açmak için vida yoktur orijinal karbüratörlerde. Yan sanayilerde mevcuttur. Bazılarında, yan sanayilerin çoğunda da mevcut değildir. Şöyle göstereyim. 170 karbüratörü. Şöyle de Vete marka yan sanayiyi göstereyim. Evet, yoktur gaz şeysi. Burada da gaz yerinin çıkışı da yoktur. Ben buraya da delmeye çalışacağım. Bazı karbüratörlerde, arızalı karbüratörlerde atmamanızı tavsiye ederim. Şu hafif gaz verip de çalışır veya son gazda. Bu neyden kaynaklanıyor? Karbüratörün artık ömrü dolmuş, ondan kaynaklanıyor. Çünkü ikinci veya üçüncü bir şey olmadığı için ondan dolayı. Ben de buna ne yaptım? Başka videolarımda şu gaz kelebeğinin alt tarafını hafif açıyordum. Benzinin geçişi hızlı oluyordu. Bu videomda da Stihl MS 250'nin karbüratörünün şu kapağını söktüm. Ona taktım. Burada biraz rölantayı açtım. Buraya da delik deleceğim. İstediğim zaman bu rölantaya müdahale edebileceğim yani. Şu an ben bunun rodajını yapacağım. Buralarının vidalarını sıkıp hava filtresini takmadan buralara vidaları sıkıp veya takıp da dışarıdan müdahale yoluyla açabilirsem açacağım. Sizin de böyle gaz verip de çalışan bir 170'iniz varsa böyle yapabilirsiniz. Normalde eline gazdan çekmedi mi güce girmesi falan çok süper. Boğulmuyor da, gaz da yiyor. Sadece tek bu olmadığından ve tek ayar olduğundan, sadece tek ayar olduğundan ondan dolayı oluyor. İşte ben de bunu böyle deneyerek buldum. Her karbüratörde olacak diye bir şey yok. Bazı karbüratörlerde şu karbüratörü neydi? Şu karbüratör ölüydü zaten. Bu da hafif ölü de bu o işlemi yaptı mı çalışıyor. Gaz yemesi süper yani. Boşta elin gazdan çekmedi mi çalışması gayet güzel oluyor. Bunu takacağım ve çalıştıracağım. Deneyeceğim. Bu çünkü elin gazdan çekince istop ediyordu.